Aybüke, ben yumurta olmam.
Ben hiç olmam Babi.
Sen yumurtaya benziyorsun ama.
Bence sen daha çok benziyorsun.
Nasıl ya? Ben yumurta olamam. Kafana baksana, aynı yumurta gibi.
Senin kafan yumurta gibi. Şu saçını kes, surat aynı yumurta.
Al, bildiğin saçının içindeyim şu anda. Bildiğin yumurtasın işte.
Yumurta Babi. Ben olmayacağım.
Beni hiçbir Allah'ın kulu boyunda yumurta yapamaz. Ben yumurta olmayacağım, olmayacağım.
Olacaksın.
Tamam, o zaman ben yumurta oluyorum. Arkadaşlar hiçbir kızla tartışmaya girmeyin. Eninde sonunda onlar kazanıyor. Aa, yumurta olacağım. Hemen şöyle gidelim. Tamam ama beni kırma, tamam mı? Dikkatli yürü.
<laughs> Çok komik olmuşsun.
Yavaş.
Aa, kırıldı.
Yavaş dedim. Al işte, kırdın kırdın. Bak şimdi yumurta nedir, nasıl taşınır sana göstereceğim. Anam oğlum çok hızlı gidiyor lan bu. Aybüke iyi misin? Dikkatli ol.
Korkuyorum Babi, sakın beni kırma, çok dikkat et.
Tamam, ben seni hayatımda ne zaman kırdım? Dur oğlum, şimdi romantiklik yapmayacağım. Çok tehlikeli bir görevdeyiz. Arkadaşlar eğer Aybüke'yi düşürmemi istemiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Yoksa Aybüke düşer. <laughs> Götürelim. Burada amacımız düşürmeden kırmadan Aybüke'yi sonuna kadar götürmek. Gördüğünüz gibi bu arkadaş kırıldı. Aybüke sonun senin inşallah öyle olmaz. Anam burası çok yüksek. Buradan atlarken dikkat etmemiz lazım. Hah, kırılmadı. Hah tamam, süper. Tamam, sakin ol. Allah. Aybüke. Aybüke'den rafadan yumurta yaptım. Ama güzel oldu. Bandıra bandıra yeriz.
Şimdi sıra bende. Ben seni taşıyacağım Babi.
Tamam hadi, yumurta oldum ben ama kırmadan taşı lütfen. Şimdi sakin ol, yavaş gitmen lazım. Aybüke sallama ama fazla sallıyorsun.
Şöyle sallayayım mı seni?
Yapma kızım, çok sallarım.
Sallayayım sallayayım.
Kırılacağım şimdi, patlayacağım. Lütfen. Aa, ne yapıyorsun? Yavaş atla sana. Lütfen bir daha zıplarken dikkat eder misin? Bak yavaş atla buradan. Burası çok yüksek. Aybüke bak fırlayabilirim o tarafa. Lütfen yavaş atla. Tamam sakin bak. Arkadaşın nasıl da kızım. Au.
Aybüke yavaş.
Tamamdır. Bunlar alıştırmaydı. Şimdi hiç konuşma, tamam mı? Ben de konsantre olayım, sonuna kadar götüreceğim bu sefer. Bak şimdi hızlı hızlı gidiyoruz hiç düşürmeden. Hop atlayalım. Allah düşmedi. Anam nerede kaldım lan? Oğlum tepsi yukarıda kaldı. Ayaklarım aşağıda kaldı. Ayaklarım yere değmiyor. Anam çıktım, son anda çıktım, tamam. Sıkıntı yok. Yavaşça şuraya zıplamam lazım. Şuraya dikkat edeyim. Hoppa. Anam vallahi düşüreceğim şimdi. Aa, korkuyorum korkuyorum. Yavaş Aybüke dur, yerinde dur. Kızım sen sağa sola gitme ya, kıpırdama. İlk defa buraya kadar geldik. Buradan çıkmam lazım. Anam ayaklarım yerde kaldı. Ayaklar düştü ya, yine düştü. Yeter artık, daha oyunun ilk bölümünü geçemedik ya. Buraya geçmem lazım. Şuna bak, hep bizim yumurtalar. Kaç tane yumurta kırılmış gördün mü? Ama bu sefer daha dikkatli gideceğim. Şuralardan yavaş atlayacağım. Hoppa tamam, çözdüm olayı, çözdüm. Çok güzel. Şuradan da şöyle zıplayalım. Mükemmel. Tamam anam, anam tekken kayboldu. Düşecek diye çok korktum Aybüke. Tamam yavaş çıkacağım bu sefer. Oğlum git lan, yanımdan git. Tek başıma çıkmam lazım benim. Aha çıktım. İlk defa buraya kadar geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Karşıya atlamam lazım ama yumurtayı bırakmam lazım. Bırakalım yumurtayı. Ana kırıldı ya.
Babi, şimdi ben seni çok güzel taşıyacağım.
Ya ama dikkat et.
Tamam. Şimdi ben sana bir soru sorabilir miyim?
Ya ne sorusu burada, canımızdan olacağız, ne sorusu?
Bak dinle beni. Konsantre ol. Tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan?
Kızım bir de atlarken soruyorsun.
Ya söylesene.
Ne bileyim, yumurta tavuktan çıkar.
Tamam. O zaman bir soru daha sorayım sana.
Ya Aybükeciğim şimdi sorunun zamanı değil. Bak aşağısı uçurum, oradan uçmayalım, kırılmayalım. Yavaş yavaş gitsene ya, ne sorusu ya, boş ver.
Ya bir soru daha sorayım hadi.
Tamam hadi sor sor.
Şimdi tavukların kanatları var ya.
Evet.
Onlar neden uçamıyorlar peki?
Ben ne bileyim, küçüktür belki ondan dolayı. Yavaş koy bak lütfen.
Tamam, dikkat ol.
Yavaş yavaş koy, yavaş koy.
Dikkat. Kırıldı.
Bana saçma sapan sorular soraraktan burayı geçmeye çalışıyorsun. Soru sormaya dikkatimizi toplamamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Daha ilk kısmı bile bitiremedik.
Tamam tamam, sustum ya.
Heh tamam, küstüm ben sana. Sen de bana küs. Onun için hiç konuşmayalım, tamam mı?
Küstüm.
Tamam süper oldu. Şöyle yavaşça gideyim. Ana <laughs> sabah bak la kırıldı. Oğlum yavaş atlasana. Yavaş atlamazsan kırarsın tabii ki. Şöyle atlayacaksın.
Babi ya.
Aybüke geliyorum, yumurta alıyorum ve çenemi kapatıyorum. Hiçbir şey demeyeceğim. İster beni götür, ister götürme. İster kır, ister yumurtamı yap. İster ye ama yeme ya. Yemesen daha iyi olur.
Tamam tamam, merak etme. Şimdi ben seni çok güzel taşıyacağım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hop.
Ne yaptın ya? Havada döndürdün beni.
Tamam, bir sessiz ol, konuşma ya. Bak gidiyoruz şimdi.
Tamam.
Konsantre.
Sakin. Lütfen yavaş atla.
Sakin.
Yavaş atla.
1, 2,
Da! Ha!
3.
Aa, vallahi kırmadan atladın.
Tamam bak çok güzel gidiyoruz.
Oy.
Harikayız. Tamam sen merak etme. O iş bende, seni sonuna kadar götüreceğim.
Tamam sakiniz o zaman. Yavaş atla lütfen. Buraları düzgün geçersek sonuna kadar gideriz bence.
Sen merak etme, ben seni götüreceğim oraya kadar. Güven bana.
Hadi bakalım, güveniyorum. Arkadan birisi geliyor. Birazcık hızlı ol. Oo.
Arkadaşım bir saniye bekle bekle.
Yavaş yavaş, acele etme. Bak düşeceksin. Acele.
Aa, Babi.
Şimdi yumurta nasıl taşınır sana göstereceğim. İstersen var ya döne döne. Arkadaşlar dönerek yumurta mı taşınır ya? Ama artık gerçekten çok oldu burası. Daha ilk bölümü geçemedik. Biz buraya geçemedikten sonra bu oyunu nasıl bitireceğiz ya? Artık Probabi'nin gücünü gösterme zamanı geldi. Hızlı hızlı gideceğim var ya, hiç durmayacağım. Şöyle zıplaya zıplaya. Oo yumurta var ya havada iki döndü ya. Tamam abi ki sen sakin ol, sen sakin ol. Şuradan atlayalım. Tamam buralar artık çok rahat geçiyorum. Bu ne ya, durduğum yere bak. <laughs> Anam buradan nasıl çıkacağım? Aa çıktım ya, süper oldu. Şuradan da atlayalım. Evet hemen şuradan tarattırmamız lazım yumurtayı öbür tarafa geçmesi için. Yavaş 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 koyuyoruz. Taranıyor yumurta. Ana gitti Aybüke. Ha yukarıda görüşürüz.
Babi ben nasıl geçeceğim oraya? Beni bir ittir ya.
Tamam geliyorum, bir saniye bekle. Sakin ol sakin ol. Buraya kadar ilk defa geldik. Lütfen kırılma, aşağı falan düşme. Gelsin şimdi asansörümüz.
Tamam bekliyorum. Hadi.
Asansör geldi, bir saniye bekle. Ben seni şimdi ayağımla ufakça itekleyeceğim. Hop. Vurdum. Gitsene kız. Şunu sırtıma koyayım, belki o zaman gider. Aa vallahi gidiyor. Aa gidiyor. Tamam görüşürüz. Geliyorum ben. Aybüke kırılmadan hemen almam lazım onu. Şurada zıplayalım, aşağı düşmeyeyim. Anam vallahi arada kaldım, arada kaldım. Hoppa geldim geldim geldim. Aybüke sakin ol sakin ol. Hemen açtım tamam. Huh, son anda yakaladım. Vallahi son anda yakaladım.
Ha, nasıl tuttum seni? Hadi bu sefer başaracağız. Şöyle şuradan da zıplayalım. Allah'ım nereye doğru gidiyoruz bakalım. Karşıya gitmem lazım arkadaşlar. Şimdi acaba buradan nereye gideceğiz? Karşıda da yerler var. Oğlum ne kadar zor oyun yapmışlar ya. Buraya kadar geldik. Buradan geri dönemem. Onun için yavaş zıplamam lazım. Tamam süper gidiyoruz. Burada ne var? Köprüm var. Allah vallahi zıplıyorum karşıya. <laughs> Allah'ım inşallah düşürmem. İnşallah düşürmem. Az kalsın düşüyordu. Tamam sakin sakin. Burada da bir tane asansörümüz var. Okey şimdi onu taratacağız ve benim karşıya geçmem lazım herhalde. Şimdi şurada yavaşça asansöre taratalım. Aybüke'ye dikkatli olman lazım. Sakın düşme burada, tamam mı kız?
Tamam Babi.
Hemen taratalım ama burada senin çok şey yapman lazım. Yukarıdaki düğmelere senin basman lazım sanırım. Yoksa kapı açılmaz. Karşı tarafa nasıl geçeceğiz? Vallahi arkadaşlar Aybüke'yi gönderdik ama başarabileceğini çok sanmıyorum. İnşallah başarabilir.
Bir bilmece sorayım mı sana?
Ya ne bilmecesi arkadaşım, şuraya geçmemiz lazım ama.
Ya bir soru sorayım.
Tamam sor. Ben bilemiyorum ama en azından belki arkadaşlar bilebilir.
Pizzalar var ya hani pizza.
Evet, evet.
Şimdi onlar yuvarlak ya.
Evet.
Neden kare kutuda geliyor?
Ne? Aa. Hakikaten lan. Kankalar bu sorunun cevabını bilen varsa yorumlara yazsın, yoksa bana kafayı yedirecek Aybüke. Bundan sonra lütfen bilmece sorma. Bir de Aybüke'yi sevenler lütfen videonun yorum kısmına yazsın arkadaşlar. Eğer Aybüke'nin çok seveni varsa videolara devam edeceğiz. Ya hadi bir asansöre bin Allah aşkına çık ya. Ha? Çok güzel oldu. Yavaş yavaş çık yukarı. Şimdi bak yukarıda butonlar var. O butonlara basacaksın. Şu köprüyü bu tarafa doğru indireceksin. Ben karşıya geçeceğim. Ondan sonra öbür köprüye basacaksın, tamam mı? Direkt gitme, oradan düşersin ölürsün, tamam mı? Yavaş git. Yavaş tamam. Şu mavi butona bas ilk önce. Hop başarabilirsin hadi. Mavi butona bas. Ondan sonra da kırmızıya basacaksın. Yavaş nereye gidiyorsun? Aybüke Allah aşkına. Dur kız. Anam düşeceksin. Düşeceksin. Tutamayacağım ki. Ama çok uzakta. Ah, öldüm lan.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Bakalım bu sefer sonuna kadar gidebileceğiz mi ya? Allah'ım bu oyun ne kadar uzunmuş böyle. Zaten şuradan atlamak en büyük sorun. Hoppa atladım, kırıldım mı? Bakayım Aybüke. Tamam sorun yok. Hatta böyle gidebiliyor mu? Bir saniye önümden birisi geçiyor arkadaşlar. Şöyle götüreyim. Daha güzel gidiyor arkadaşlar. Allah vallahi zıpladı. Zıpladı tamam. Şöyle bir daha zıplayalım. Hoppa tamamdır. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan da zıplayıp hemen şuraya tarattıralım. Evet Aybükeciğim sen yukarı doğru çık, ben seni hemen alacağım, tamam mı? Yukarıda bekliyorum seni. Gelelim gelelim gelelim. Bakalım geliyor mu Aybüke? Gel bakayım. Çok güzel. Şimdi yavaşça üstüme doğru gel. Yavaş gel ama yavaş gel yavaş gel. Hoppa tamamdır, aldık arkadaşlar. Bu oyun beni gerçekten çıldırttı. Eğer bir daha kırılırsa oyunu kapatacağım. Bu ne ya böyle? Sabahtan beri bir yere geçemedik. Şöyle atlayalım. Okey buraları geçmiştik arkadaşlar. Hele buralarda düşürsem var ya çok üzülürüm. Okey buraya kadar geldik. Köprüden şimdi aşağı doğru atlayacağız. Hop geliyorum geliyorum geliyorum. Haydi bakalım. Tamam burasından da süper geçtik arkadaşlar. Gayet hızlı gidiyoruz. Alıştık ha. Hop tamam yukarıda görüşürüz. Şimdi düğmelere basmayı unutma, tamam mı? Köprü indirmen lazım ilk önce. Çok güzel, asansörümüze bindi. Evet yukarı doğru çık. Şimdi köprüye basar umarım. Evet arkadaşlar çıkıyor. Şu anda çok tehlikeli bir yere geldik. Buraya geçersek öbür tarafı görmüş olacağız. İlk defa oraya kadar gitmiş olacağız. Şimdi indi bakalım. Şimdi git lütfen düğmeye bas. Yavaş git yavaş git. Geçme. Geçme orayı. Mavi düğmeye basman lazım. Dur orada. Aa dur dur. Mavi düğmeye basman lazım. Gel buraya gel buraya. Allah geliyor tamam arkadaşlar.
Anam bas kız. Bassana.
Deniyorum Babi basmayı. Ne yapayım? Beni strese sokma bir ya.
Tamam tamam, altı üstü bir tane düğmeye basacak, strese giriyor. Ha tamam süper ama basman lazım, üstünde kal. Hop gelsin gelsin köprümüz. Allah'ım başardık herhalde. Bekle sakın geçme oraya. Ha tamam şimdi kırmızıya basman lazım. Allah buraya geçtik arkadaşlar. Vallahi öbür tarafa doğru gidiyoruz herhalde. Kırmızıya bas. Köprünün bu tarafa doğru gelmesi lazım. Basılı tut basılı tut. Oo geliyor köprü. Dur lan kafama gelecek. Ha tamam süper. Orada durman lazım. Abicim ne yapıyorsun? Bırakma bırakma. Ha tamamdır. Süper. Şimdi buradan da geçelim arkadaşlar. Allah'ım ilk defa geçtik, ilk defa geçtik. Buradan güzel inmen lazım. Yavaş in tamam mı?
Geliyorum. Tut beni Babi.
Bırakmam seni merak etme. Gel bakalım yavaşçana. Gel. Gelsene kız. Kız korkma gel. Yavaş gel. Ah, tuttum. Anam ilk defa buraya kadar geldik arkadaşlar. Sanırım bu sefer sonuna kadar gidebileceğiz diye düşünüyorum. Okey tamamdır şimdi gidelim. Ama işin kötüsü gittikçe zorlaşıyor buralar arkadaşlar. Şöyle bakalım aşağıda uçurum var. Yavaş atlamam lazım burayı. Hop tamam atladık çok güzel. Buradan da atlayalım arkadaşlar. Şimdi sol taraftan gideceğiz sanırım. Abi nasıl yerler yapmışlar ya. Buralara sonuna kadar gidebilen var mı ki? Vallahi gidiyorlarsa helal olsun. Ben de atlayayım şöyle. Anam düşme düşme düşme. Abi buradan nasıl atlayacağım? Çapraz atlamam lazım. Haydi oğlum. Haydi bismillah. Geçtim geçtim. Tamam süper. Buraya da geçtim arkadaşlar. İnsan bir checkpoint falan koyar buralara. Hiçbir şey yok ya. İyicene stres yaptım. Elim ayağım titriyor şu anda. Hop atladım. Tamam. Ah burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Ha, çok korkuyorum çok korkuyorum. Tamam. Şuraya da atlayalım. Abi.
Babi ya.
Burada ölemem. Tekrardan başlatmam lazım. 70 Robux verdim. Oha ne çabuk oldu lan. Arkadaşlar aynı yerden mi başladık? Aa bir de geçmişiz burayı. Tamam o zaman yeniden başlatma seçeneğini kullanmam lazım. Bu saatten sonra başa dönemem valla. Tamam arkadaşlar buradan da gidiyoruz. İnşallah düşmem. Şöyle atlayalım. <laughs> Anam nerede kaldım? Tamam şimdi karşıya geçeceğim. Allah buraya da geçtik. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Okey şöyle zıplayalım. <laughs> Burada ölünmez. Çok iyi ya. Her öldüğümde 70 Robux vereyim. Adam kazansın. Şuna bak tekrardan başladık. Okey tamam yine aynı yerimizden başladık arkadaşlar. Devam edelim o zaman. Şöyle atlayalım. Şurada düştük ya. Burada düşmemem lazım benim. Şuradan da atlayalım. Şimdi karşı tarafa nasıl geçeceğiz? Abi çok zor ya. Buradan sağ tarafa mı atlamam lazım? Herhalde buraya atlamam lazım. Arkadaşlar burada ölürsem gerçekten bu sefer bitireceğim. Hiç uğraşamam bununla. Buradan atlayabilir miyim? Deneyeceğim şimdi. Anam vallahi düşmek istemiyorum arkadaşlar. Hah atladım. Tamam kolaymış. Buradan da atlayalım. La! Ay bir kere nereye gittin ya? Of. Oha da nereye döndü? Arkadaşlar çok Robux harcadım ve eski yerime döndürdü. Onun için ben burada yaşayamam. Kendimi de öldürdüm. Burada da videoyu bitiriyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.